İmplant tedavisi sadece estetik bir çözüm sunmakla kalmayıp aynı zamanda hastaların konforunu ve yaşam kalitesini artırabiliyor. Peki diş eksikliklerinde uygulanan implant tedavisi nedir? Kimlere uygulanabilir?
Diş eksiklikleri, çiğneme güçlüğü, estetik sorunlar, konuşma zorluğu, çene kemik kaybı ve periodontal sağlık sorunları gibi sorunlara yol açabilir. Bu nedenle diş eksiklikleriyle ilgili tedaviler diş hekimi tarafından değerlendirilmelidir. İmplant, eksik olan dişlerin fonksiyon ve estetiğini tekrar sağlamak amacıyla çene kemik kaybına yerleştirilen ve protezlere destek için yapılan yapay diş kökleridir. Bu yapay köklerin üzerine yapılan sabit ya da hareketli protezler hastanın çiğneme fonksiyonunu ve esnetiğini yerine getirir. Genel sağlık durumu iyi olan, kemik gelişimi tamamlanmış ve çene yapısı implant için uygun olan hemen hemen her hastaya implant uygulanabilir. Tabii ki burada kendi diş hekiminizden görüş almanız en uygun olandır.
İmplantın başarısında uygun kemik yapısına doğru implantın seçilmesi oldukça önemlidir.
Çene kemiğinin yeterli olması, hastanın genel sağlık durumu, kullanılan implantın tipi, boyutu, tasarımı implant tedavisinin başarısını etkileyebiliyor. İmplant tedavimizin başarılı olabilmesi için uygun bir kemiğe doğru implantın seçilmesi çok önemlidir. Daha sonra hastamıza da çok fazla iş düşmektedir. Ağız sağlığına iyi bakması, dişlerini fırçalaması ve ağız hijyenine zarar verebilecek materyallerden veya besinlerden uzak durması gerekmektedir. İmplant doğru kemiğe genel sağlık durumu iyi olan hastalarımızda doğru bir implant seçildiği zaman ağrılı bir işlem değildir.
Kemik tozu kullanımı sayesinde zayıf kemikli bölgelere implant yerleştirmek mümkün olabiliyor.
Zayıf kemiklere kemik tozu ekleyerek önce kemiği güçlendirerek daha sonrasında implant uyguladığımız zaman zayıf kemiklerde de implant uygulayabiliyoruz. Sonuç itibariyle konuyu toparlayacak olursak implant kendi diş hekiminizin genel sağlık durumuna karar vererek tomografi ve filmden, panoramik filmden destek alarak karar verdiği ve doğru uygulamayla yapılabilecek bir işlemdir.